Hoş geldiniz. Önceki derslerimizde post ve get request işlemlerini gerçekleştirmiştik. Bu dersimizde delete request işlemini oluşturacağız. Öncelikle şurada eksik bıraktığımız yerler var. Onları tamamlayalım. Her bir case'ten sonra şöyle break dememiz gerekiyor. Şuradaki case'ten sonra da break işlemini yapalım. Eksik kalmasın. Şimdi geldim aşağıya. Arkadaşlar, sıradaki işlemimiz delete request. Bizim durumumuz delete ise, yani kullanıcının yaptığı request'in metodu delete ise, o zaman şunu iki nokta yapacağız. Şu işlem gerçekleşecek. Try catch diyorum. Daha sonra benim burada neyi silmek istediğimi belirtmem gerekiyor. Şimdi ben neyi sileceğim arkadaşlar? Öğrenci dokümanını sileceğim, değil mi? Silmek istemi, silme işlemini gerçekleştirirken unique veriye göre silme işlemi gerçekleştiririz. Ne demek istiyorum? MongoDB'ye bir gidelim. Şimdi her bir doküman MongoDB'de veri tabanımızda saklanıyor. Fakat her birisinin unique bir verisi var. O da nedir? I D'si. Burada e, MongoDB'de alt tire I D şeklinde oluşturuluyor I D'ler. Kendiniz ekstra bir I D de belirtebilirsiniz. Ben e, MongoDB otomatik olarak I D oluşturduğu için, unique bir I D oluşturduğu için e, şey yapma ihtiyacını duymadım. Kendim veriyi oluştururken bir I D oluşturma ihtiyacı duymadım. Kendiniz de isterseniz oluşturabilirsiniz ama her halükarda MongoDB bir I D, Object I D verecektir. Tamam. Şimdi bu dokümanı silerken ne yapacağım? Şuradaki I D'yi request'im içerisine göndereceğim ve bu I D'ye göre MongoDB'nin bunu silmesini sağlayacağım. Tekrar geçelim. Burada diyorum ki const student, silmek istediğim öğrenci nedir? Await boşluk student collection içerisinde nokta find by I D, bakın find by I D and delete diyorum. Parantezi açtım. Şimdi parantez içerisine ben e, I D'yi göndereceğim. I D'yi göndermenin iki farklı yöntemi var. Birincisi request'in body'sinde gönderebiliriz. Diğeri de request'in e, query'si olarak gönderebiliriz. Şu an request'in body'sinde göndermeyi tercih edelim. Req nokta body nokta I D dedim. Tamam. Gitti buna. Silmek istediğimi sildi ve sildiğimi de, daha doğrusu sildiğim dokümanda buradaki student e, değişkenine tanımlamış olduk. Daha sonra bir response döndürmemiz gerekiyor. Res nokta status açtık parantezi, işlem başarılı olduğu için iki yüz bir gönderelim. Nokta JSON, hatta şuradaki şeyin aynısını gönderelim.
Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Tamam. Başarısız olma durumunu da şuradaki arkadaşı gönderelim. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şimdi silme işlemi gerçekleşti. E, şu an ben tek tek silme işlemini yapıyorum. Peki e, tamamını silme işlemi yaparsak nasıl olur? Onu şu an kafa karışıklığı olmasın diye göstermiyorum. Onu da frontend tarafını yaparken tekrar dönüp burada onu gösterir. Şu an sadece tek tek silme işlemini gerçekleştirelim. Hatta şöyle diyebilirim. Burada find by I D and delete dedim fakat e, toplu silme işlemi gerçekleşirse mesela birden fazla öğrenciyi checkboxlarını işaretledik ve bunların hepsini silmek istedik. Bu sefer de bütün I D'leri arkadaşlar delete many fonksiyonuna tabi tutup hepsini aynı anda silme işlemi gerçekleştireceğiz. Şu an için bu şekilde kalsın. Bu şekilde yeterli. Yine aynı şekilde break ifademizi de koymayı unutmayalım. Şimdi bir deneyelim. Gidelim tekrar Thunder Client'a. Burada yeni bir request oluşturacağız. New request dedim. Delete a student diyorum. Enter dedim. Daha sonra burada metodumuz delete olacak. U R L'miz tabii ki H T T P iki nokta slash slash localhost iki nokta üç bin slash A P I slash students. Tamam. Peki ne dedik? Silmek istediğimiz e, dokümanın I D'sini göndereceğiz. Body içerisinde göndereceğiz. Tamam. Şimdi aklımızda herhangi bir I D yok. Get all students'a bir gidelim. İşte kolaylığı, güzelliği burada bu işlemin. Burada biz bunu kaydettik. Bakın tekrardan yazmak zorunda değiliz. Post'u buraya kaydettik. Post işlemini. Get'i buraya kaydettik. Şimdi delete'i kaydedeceğiz. Daha sonra update'i kaydedeceğiz. Bu şekilde kaydederek geriye dönüp istediğimiz rahatlıkla yapma imkanına sahip oluyoruz. Get all students'a geldim. Mesela şuradaki Nicole Kidman'ı sileyim, değil mi? Şuradaki I D'yi C T R L C ile kopyaladım. Geldim delete students'a. Body içerisine süslü parantez açıp enter diyorum. Tırnak içerisinde I D diyorum. İki nokta. Yine tırnak içerisinde bunu yapıştırdım. Şimdi bakalım gerçekleşecek mi? Send diyorum. Şimdi gerçekleşti. Success true. Ve sildiği veriyi de bu şekilde bize yansıtmış oldu. Evet. Tekrar get all students'a gidelim. Tekrar send diyelim. Bakalım iki tane veri var. Nicole Kidman ismine sahip veri ortadan kaybolmuş, silinmiş gitmiş. Gayet güzel. Bir de veri tabanımıza gidelim. MongoDB'ye.
Burada refresh diyelim. Sayfayı da yenilesek yine aynı işlem olacak. Bakın iki tane veri var. İki tane doküman var. Silmek istediğimiz dokümanın silinmesini sağladık. Tekrar gidelim. Nasıl yaptığımızın index nokta J S'e gidiyorum. Arkadaşlar, şuradaki işlem bizim request'in body'sinde göndermiş olduğumuz I D'ye sahip olan e, dokümanın silinmesini sağladı. Bu dersimiz bu kadardı. Önümüzdeki derste de e, update'i yapmayacağız şimdi. Önümüzdeki derste arkadaşlar e, tek tek öğrenciyi çağırma işlemini yapacağız. Mesela burada Get Students'ta bütün öğrencileri almış olduk. Peki mevcut bir öğrenciyi tek tek öğrencileri nasıl çağırırız? Onu göreceğiz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.